Willkommen zu einem neuen Video hier auf unserem Melteam-Kanal. Freunde, wir sind in Monza. Richtig nice. Wie ihr sehen könnt, sind wir bei den GT4 European Series und wir wurden eingeladen von Borusan Motorsport, heute ja, das Ganze contenttechnisch zu begleiten. Aber ich muss für euch vorwegnehmen, dieses Video wird leider größtenteils auf Türkisch, weil sie mit mir eine Kooperation für die türkische Community haben wollen, um das Ganze auch nochmal ja, so ein bisschen ja, nahbarer zu machen. Ich werde versuchen, Teile auf Deutsch zu sagen, aber ja, wenn ihr sagt, hey, uns interessieren trotzdem die Autos, würde ich mich sehr freuen, wenn ihr dran bleibt, aber ansonsten verstehe ich auch, wenn ihr einfach ein bisschen skippt. Ja, jetzt geht's auch gleich los. Qualifying steht an, die Fahrzeuge bereiten sich gerade vor und ich zeige euch jetzt mal das Fahrzeug und auch dieses Fahrerlager von Borusan Motorsport, weil das ist richtig krass. Kommt mit.
Watch how we take it up. Watch how we run it up. My squad is way too clutch, a tiny loco losing touch, go crazy.
Merhaba arkadaşlar, Melteam yeni videosuna hoş geldiniz. Size söz verdim bu video Türkçe olacak diye. Umarım her şeyi doğru, doğru söylerim. Bazı yanlışlıklarım olursa lütfen kusura bakmayın. Evet, Monza'dayız. Borusan bizi davet etti. Bugün bu yarışta onlara destek olmak için. Çok özel bir durum. Çünkü biliyorsunuz birkaç hafta önce Melteam Proje arabamızı tanıttık. Borusan Turkish Bull olarak. Ve yani şimdi GT4'ün önünde olmak acayip güzel. Çok mutluyuz. Bakalım bugün bu yarışta hangi puanlamayı başaracağız beraber. Bakalım daha galiba herkes pistte çünkü qualifying başladı. Onlara bir halo diyelim buradan, selam verelim. Size sonra daha çok bilgilerle karşınızda olacağız beraber. Gerçekten belki takipçilerim biliyordur. Ben de çok seviyorum böyle yarış arabalarıyla. Ama hani bence çok yakıştı. Yani buradan Borusan'a bir duyuru. Akademiniz de varmış. Bana öğretin, ben sizinle yarışlara çıkayım yani. Bence çok yakıştı bana. <laughs> Gerçekten <laughs> acayip zorlanıyorum. Ter bastı, yemin ederim. Yani Türkçe konuşmak bu kadar mı zor olabilir? Ama size bunu göstermek istedim. Ne kadar güzel. BMW M4'ün kokpitten böyle yarış pistleri süper. Gerçekten şimdiden söylüyorum, belki Türkiye'deki yarışa lütfen tekrar davet edin. Çünkü Türkiye'de yani hiçbir yarışa gitmedim bu zamana kadar. Belki o zaman Türkçem biraz daha gelişir. Değil mi arkadaşlar? Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, Park Fermé'yi gördüğünüz gibi şu an kimse arabalarda herhangi bir check-up ya da değişik bir şey yapamıyorlar. Ondan dolayı şimdi biz bir etrafımıza bakacağız. Belki başka güzel araba da buluruz size göstermek için. Evet, hadi bakalım. Evet arkadaşlar, qualifying bitti. Batu Bey yanımda. Tekrar teşekkür ederim beni davet ettikleriniz için. Süper.
Geldiğiniz için biz teşekkür ederiz. Ayaklarınıza sağlık. Hoş geldiniz.
Ben zaten biliyorsun benim yarış lisensim var.
Oo, süper.
Evet, bir dahaki yarışmada beni de katıl <laughs> kadroya.
Olur, bekliyoruz o zaman. <laughs>
Evet, nasıl geçti qualifying?
Güzel geçti ama tam beklediğimiz yerde değiliz. Otomobilimizin race pace'i çok güçlü. Aslında sıralamada beklediğimiz yerlerdeyiz ama yarışta her zaman arayı açıyoruz diyeyim.
Hı. Hı.
Şimdi seansı tamamladık. Otomobillerimizi kontrol edeceğiz park ferme ardından.
Hı.
Sonrasında da yarışa doğru gidiyor olacağız.
Şimdi yani Berkay ve Gabriela sürdü galiba.
Evet, iki otomobille yarışıyoruz. Aslında çok kısaca da bilgi vereyim.
Hı.
Biz yaklaşık 2008 yılında kuruldu Borusan Otomotiv Motorsport.
Hı.
16 senedir, 16 seneden uzun bir süredir BMW ile yarışıyoruz baktığımızda.
Çok güzel, çok güzel bir durum.
Onlarca sayısız kupa kaldırdık. Yaklaşık 40'a yakın pistte yarıştık.
Maşallah, maşallah.
European GT4 Series'de de 2018 yılından beri yarışıyoruz.
Hı.
İki otomobilimiz var.
Hı.
12 numaralı otomobilde Gabriele Piana ve Berkay Besler yarışıyor.
Hı.
11 numaralı otomobilde de Yağız Gedik ve Pedro İbrahim yarışıyor.
Hı.
Bu arada genel sıralamada Avrupa sıralamasında da ikinci sıradayız.
Vay, vay, gururlandım şimdi.
<laughs>
Süper, süper gerçekten. Gördüm ben de şimdiki yarış arabanız beyaz.
Evet.
Neden?
Yedek otomobili getirdik. Hemen gelin yana geçelim.
Ha.
Hemen gelin geçelim.
Geçelim, geçelim. Çünkü aynen biz onu yani gösterdik zaten.
Diğer otomobilimiz de burada. Ha, okey, süper.
Gördüğüm dedim burası doğru herhalde.
Evet, yedek otomobilimizi hazırladık.
Yedek. Ha, bu kazalı mıydı?
Hasarlı değildi ancak bu otomobille ilerleme kararı aldık.
Hı.
Bir takım incelemeler yaptık diyeyim size.
Hı.
Bu yarışta bu otomobille olacağız.
Hı.
Bir sonraki yarışta da bu arada Suudi Arabistan'a gidiyor olacağız.
Suudi Arabistan duydunuz arkadaşlar.
Evet, Cidde'ye gidiyor olacağız.
Melteam Suudi Arabistan'a gidiyor.
<laughs> Bekliyoruz <laughs> Suudi Arabistan'da. O yüzden işte bazı lojistik operasyonlarımız olacak.
Hı.
Yedek otomobilimizle ilerleme kararı aldık.
Ha, süper. Gördüm Made in Garching yazıyor ya.
Evet.
Sen biliyor musun? Ben Garching'de doğup büyüdüm.
Gerçekten mi?
Aynen.
Wow.
Also BMW M benim oturduğum evden 5 dakika yürüyerek.
Süper.
Çok acayip komik bir olay.
Süper.
Acayip güzel. Gördüm yani arabanız gerçekten göze çarpıyor ve Borusan'ın herhalde istediği de buydu zaten.
Evet.
Değişik bir renk, değişik bir ya nasıl diyeyim, bir konstelasyon ve BMW ile işbirliği yapmanız beni o kadar mutlu etti ki ya dünya çapında herkes BMW M'de sizin renginizi sipariş edebiliyor.
Evet.
Ne kadar gurur verici bir olay.
Evet. Evet, evet.
Acayip güzel.
Aynı şekilde burada da Turkuaz otomobille çıktığımızda bizi tanıyorlar, rengimizden bizi tanıyorlar.
Hı. Çok güzel. Aha.
Ve inanılmaz bir etki yarattık diyeyim.
Ya. Evet arkadaşlar, şimdi Muratcan yanımda. Çok enteresan çünkü Borusan Motorsport'un akademisi var. BOM Akademi olarak.
Evet. BOM Akademi.
Orada yani onun başı sensin.
Evet, akademide orada yöneticilik yapıyorum.
Hı hı.
Orada da neler sunuyoruz? Aslında distribütörü olduğumuz Borusan Otomotiv'in tüm markalarına hizmet veriyoruz orada.
Hı hı.
Jaguar Land Rover, BMW Mini ve BMW Motosiklet gibi ne yapıyoruz?
Hı hı.
Dünya çapında motosiklet turları, Türkiye içerisinde veyahut da başka ülkelerde motosiklet turları.
Hı hı. Driving experience olarak.
Evet, experience.
Yani müşterilere arabaları tanıtıyorsunuz.
Tabii ki.
Okey, anladım. Bir de çok özel bir durum.
Sürüş deneyimleri yaşatıyoruz.
Belki biraz sesli olabilir. Zeyn'i bir herkes biliyorsunuzdur. Zeyn de sizin takımınızda herhalde.
Evet, o da bu sene bizle beraber başladı. Mikro kategori, Tospet mikro kategoride yarışıyor o da.
O çocuk ne öyle ya?
Evet.
Gerçekten onu ben yani şimdi 10 sene sonra herhalde
Bambaşka bir noktada göreceğiz. Belki Formula 1, belki MotoGP. Hem motosiklette çok iyi, hem kartingde çok iyi.
tüylerim bak diken diken oldu.
Evet.
Gerçekten gurur verici. O kadar güzel, o kadar bilgili ve o kadar nasıl deniliyor? Hani çekinmiyor.
Evet. Çekinmiyor ve söyleneni direkt anlıyor ve uyguluyor.
Acayip bir şey.
Orada işte babasının, Kenan abinin aslında çok büyük emeği var.
Tabii ki.
Bizim dışımızda kendi de kendi pistinde onu her gün yetiştiriyor.
Hı, hı.
Müthiş bir çocuk. Yani daha bundan 2-3 ay önce biz ona soru sorduğumuzda bize evet hayır diye cevaplar veriyordu, utanıyordu falan.
Yani aa, vay be.
Şimdi konuşması da çok ciddi şekilde arttı.
Ben hep görüyorum zaten. Hep P1, P1, P1.
Evet, evet.
Yani gerçekten maşallah.
İnanılmaz birisi geliyor.
Hani selamlar olsun ona.
Gerçekten bir tarihe tanıklık ediyoruz diyebilirim.
Devam diyelim. Gerçekten öyle. Evet arkadaşlar, yarış başlamadan önce birkaç sorularımızı daha alalım. Şimdi yanımda Yağız Gedik var. Yağız buyur. Buyur canım, hoş bulduk.
Hoş geldiniz tekrardan.
Çok güzel. Birkaç sorum vardı. Sen pilot olarak tabii ki bu özel aracı bir tanıt diyorum.
Tabii ki. Tabii ki. Benim takım arkadaşımın boyu çok uzun olduğu için mesela o pedalları öne itiyor. Ben bindiğimde mesela bunu hemen tık böyle geriye alıyorum. Bu benim oturma pozisyonum.
Ha, süper.
Hemen buradan bu direksiyonun konumunu ayarlıyorum.
Ha.
Sonra kemerler takıldığında burada kaskın üstünde bir tane kablo var. Buraya takıyoruz bunu.
Hı hı.
Sonra ben burada mühendisle görüşüyorum. Radio tuşuna bastığımızda hani radio check, telsiz okey mi, çalışıyor mu? Sesi gayet iyi geliyor mu?
Hı hı.
Okey, o da okey diyor. Tamam, sonra okey, her şey okey.
Ne soruyorsun mesela? Çay demlendi mi?
<laughs> Keşke öyle sorular sorabilsek.
<laughs> Kahve hazır mı?
İşte hangi durumdayız, önümüzdekiyle pozisyonumuzda ne kadar boşluk var onları öğrenmeye çalışıyoruz.
Anladım. Aha. Hı hı.
Ya da arkamdaki araç benden daha hızlıysa o bana mesafe ayarlamaya çalışıyor vesaire gibi falan şeyler.
Hı hı. Anladım. Hı hı.
Bizim için önemli olan konu burada yarışın içerisinde arka tutuşu, traction'ı kaybettiğimiz noktalarda buradan mesela ayarlama yapıyoruz. Şu TC Map 1 dediği Traction 1.
Anladım.
Bunu 3'e, 4'e, 5'e, 6'ya alabiliyoruz bazen. Yarışın içerisinde bizi arkadan tutuşumuzu sağlıyor.
Aa, okey.
Ne kadar fazla arkası otomobilin kayarsa o kadar problem, vakit kaybı. Ama ne kadar az kayarsa bizim için o kadar var.
Aynen. Mesela o virajlarda sıkıntı olabiliyor.
Evet. Özellikle otomobilin viraj çıkışlarında bize çok faydası oluyor bunun. Evo modunda buna bir upgrade geliyormuş. Traction'a bastığımızda bazı virajlarda mesela bizim traction'ı istemediğimiz zamanlar oluyor. Çünkü köprülerden uçtuğumuzda traction devreye giriyor.
Aa, ya, klar. Hı.
Gaza bastığınızda güç yok.
O yüzden yine zaman kaybediyor.
Güç yok, evet.
Aynen.
O yüzden bu 5 saniyeliğine iptal olacakmış ama bu tabii seneki gelecek olan upgrade de olacak.
Hı.
Drink tuşu normalde bu endurance'larda olur. 12 veya 24 saatlik.
Okay.
Bu buton şuradaki şeye bağlı olur. Su matarası vardır. Kaska su verir. Buradan basınca su içirir.
Aa.
Evet.
Sen hiç 24 saat race yaptın mı?
Ben maksimum 6 saat yapmıştım. Full course yellow tuşu, eğer bir problem varsa, çift sarı bayrak varsa virtual safety car dediğimiz, buna basıyoruz.
Işıklar açılıyor mesela.
Bu bastığımızda bu şekilde hemen 80'e kilitliyor ve 80'e düşmemiz gerekiyor.
Yanıyor.
Sonra 80'de limitte gidiyor. Bittiğinde sonra tekrar kapatıyoruz. High beam dediği selektör. Bu her virajda 3 kere yapma hakkımız var. Bastığımızda 5 kere pıt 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 selektör yapar karşıya.
Yani önümden çekil, ben geliyorum.
Evet. Evet, aynen öyle. Wiper tuşu silecekler.
Peki. Hı.
Bu da sileceğin hızını arttırıyor.
Aa.
Hızlandırıyor, yavaşlatıyor ya da bir şeyler yapıyor.
Ha, okay. <laughs>
Display normalde çok kullandığımız bir tuş değil. Buradaki ekranları değiştiriyor. İşte fastest ya da mechanical page'i falan görüyoruz.
Ha, okay.
Launch control vesaire falan.
Okay. Hı.
Bunları hızlı geçeceğim. Limitör kendinize göre bir hız belirlemek isterseniz var. Çok kullandığımız bir şey değil. Pit stop limitör pitin içinde eliyle gittiğimiz bir hız limiti.
Hı.
Durduğumuzda neutral'a basıyoruz ve duruyoruz. Eğer gece yarışıysa güneşin ışığı birazcık gözümüzü alacaksa bunu böyle bir şekilde kısabiliyoruz.
Aa, süper. Yağız, bu bilgiler için çok teşekkür ederim.
Rica ediyorum.
Sen ilk sürücüsün. O yüzden sana bol şans.
Teşekkür ederim.
Bizim gururumuzsun. O yüzden ben buradayım. Belki sana uğur getiririm. <laughs> Belki.
Umarım, bol şans dilerim.
Gerçekten bol şans. Sonra tekrar görüşürüz.
Go crazy, go wild. When they go low, we aiming high. You angry, I smile. Watch us, we gon' touch the sky. I'm on 10, no lie. So give me room, don't kill my vibe. We want it, that's right. Keep the real ones close, 'cause that's my tribe. Feel the energy rising now.
Evet. Şimdi bir tane McLaren gördüm arkadaşlar. Gerçekten ben geçen pistte bizim 620 R kullandım. Türkçesi herhalde 620 R McLaren. Aynı bu kasadan ve yarış pistinde performansı acayip. Size burada bir tane resim göstereyim.
With a photo, going pause for the gram, that's a photo.
You only live one time, that's the motto. We gon' lose control, go loco, loco. Watch how we take it up. Watch how we run it up. My squad is way too clutch, a tiny loco losing touch. Go crazy, go wild. We just trying to touch the
Evet arkadaşlar, şimdi yarış başlamak üzere. Bütün ekipler hazırlıkları yapıyor en son. Tekerlekler geliyor, işçiler geliyor. Hava çok güzel. Umarım gerçekten Borusan ön planda podyum kazanır. Evet, şu anda gördüğünüz gibi McLaren Trophy yukarıda kutluyorlar kendilerini. Umarım Borusan da bu yarıştan sonra yukarıda durabilir.
Out your mouth. I'ma set it straight in case you get it twisted. Gone for a minute, I'm back, I'm on a mission. Looking for the greatest, I'm the definition. Y'all don't know what you've been missing. Get ready for the boom that's coming. Turn it up, go 0 to 100.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi arabalar pozisyonlarını aldı. Buradaki her şey yeni, yani demin anlattılar. Ondan dolayı birkaç kere pozisyon değişimi oldu. Ama herhalde şimdi bol şans diyebiliriz. Gel bakalım. Yağız, hazır mısın?
Hazırım. Heyecan dorukta. Kazanacağız.
<laughs> Enerjisi süper valla. Gözleri parlıyor. Gerçekten sana bol bol şans diliyoruz. Umarım her şey gönlünce olur ve seni şu podyumda görmek istiyorum.
İnşallah, inşallah.
İnşallah. Hadi bakalım.
Biz de onun için
Back at it again like.
<laughs>
I'm back, back, back at it again like. I'm back, back, back at it again.
Evet, yarışa iki arabayla başladık. Şimdi maalesef bir araba çıktı. 3 kere çarpıldığı için yarın için hazırlanıyor şu an. Yani yarış 10 dakika kaldı. 10 dakika tek araba şu an savaşıyor pistte. Şimdi 10. sıradayız. Bakalım 10 dakika içinde neler olacak, neler.
They copying my flow, watching my bank account grow. Hating's no good for the soul. Back up and act like you know. Get ready for the boom that's coming. Turn it up, go 0 to 100. Going in. I'm back, back, back at it again like.
Evet, geldik yarışın sonuna. Bugünkü yarış maalesef Borusan için podyumda bitmedi. 7. sıraya geldiler ama bence 52 yarışan arabalardan 7. sıra gerçekten çok güzel bir puanlama. Yarınki yarış için tekrar Fingers crossed diyelim. Ve umarım yarınki yarışın sonunda podyumda Borusan'ı görürüz. Evet arkadaşlar, bugün Race 2. Box'tan selamlar. Şu an Berkay'la Yağız kullanıyor araçları. Puanlama galiba şu an 4. sıradayız. Ve yarışın bitmesine aşağı yukarı 20 dakika kaldı. Yani bence podyum gözüküyor. Gerçekten çok mutluyuz. Ve bugün tabii ki Borusan tişörtüyle buradayım. Bence çok yakışmış ekip takımı olarak. Evet arkadaşlar, yarış bittikten sonra tekrar görüşmek üzere.
Back, back, back at it again like. I'm back, back, back at it again like. Don't blink, just watch, get ready. No sleep, non-stop, get ready. Don't blink, just watch, get ready.
Evet Batu, şu an bence podyum gözüküyor. Sen ne diyorsun?
Heyecanla bekliyoruz. Birkaç saniyelik bir fark vardı. 15 saniyelik bir fark vardı. Şu anda full course yellow oldu ve safety car procedure başlayacak. Yani aradaki fark kapanacak. Podyum için hala şansımız var. Yarışın bitmesine 9 dakika 20 saniye var. En heyecanlı anlara doğru yaklaşıyoruz şu anda.
Hadi bakalım. <laughs> O zaman bol şans.
Teşekkürler.
Get ready, get ready, get ready. Don't blink, just watch, get ready. No sleep, non-stop, get ready. Don't blink, just watch, get ready. I'm back, back, back at it again like. I'm back, back, back at it again like. I'm back, back, back at it again like.
Evet. Yarışın sonuna, videonun sonuna da geldik diyelim.
Evet.
P4'te bitirdik.
Bir aracımız P4, 12 numara P4, 11 numara P14. Ekranda gördüğümüz, bakalım ufak tefek itirazlar var. Pozisyonlar değişebilir. Şu an bunlar resmi olmayan sonuçlar. Göreceğiz.
Göreceğiz ama takipteyiz.
Heyecan yani yarış bittikten sonra da heyecan devam edebiliyor.
<laughs> Aynen, yani 4'te bitirmek gerçekten biraz sinirlerimizi alt üst etti.
Kesinlikle.
<laughs>
19'dan yani bizim otomobilin yarış performansı çok iyi. Ve 19'dan hani 4'e gelmek, yarış kazanmak vesaire bizim için standart bir şey.
Evet. Ya, evet.
BMW gerçekten çok hızlı ve çok sağlam. Dolayısıyla bizim için sürpriz değil ama insanda ekstra stres oluyor. Siz de yaşadınız bu hafta sonunda bizle beraber.
Aynen.
Hani arkalardan başlamak okey, hani yetişiriz diyoruz ama bir yandan da bir sürü risk var. İlk yarışta Yağız'ın yaşadığı örneğin.
Acayip. Evet.
İlk virajı dönemedi. Hani
Virajlarda çok trafik var, sonra çarpışıyorlar bilmem ne.
kesinlikle.
Ama yine de bence 4'te bitirmek güzeldi.
Güzeldi. Çok mutluyuz, mutluyuz. Gayet güzeldi.
Ben de çok mutluyum ve sizinle bunu paylaşabilmek benim için başka bir gururdu. Sağ olun gerçekten davet ettiğiniz için.
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz. Biz de geldiğin için teşekkür ederiz.
Umarım, ya ne demek, çok güzeldi, çok Eğlendik ve Suudi Arabistan galiba, değil mi?
Süper. Evet, bundan sonra Suudi Arabistan.
Next race Suudi Arabistan'da belki.
Bekleriz.
Belki gelebiliriz yani. <laughs> Sonuçta çok teşekkür ederim.
Bekleriz. Bekleriz. Ben teşekkür ederim.
Bol bol, ya ne diyeyim, bol şans, güzel antrenmanlar.
Teşekkür ederiz.
Türkiye'ye selam gönderin, götürün.
Tabii ki ileteceğiz.
<laughs> Ve bir dahaki videomuzda inşallah tekrar yine birlikteyiz.
Söz. Tamam.
Sağ olun.